Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tanıtım videosu çekmek istedim. Yumurta haşlanma makinemi şöyle alıyorum. Çok pratik haşlıyor. Şöyle suyumu, şöyle ölçüyü var, suyumu şöyle döküyorum. Hem pratik. Şunu da şöyle kapatıyorum. Yumurtanın burasının değil, böylesine. Sivri tarafı alta gelecek. Şöyle düzeltiyorum yumurtalarımı. Şöyle unutup da böyle cezvede yapmak yok, unuttum demek yok. Sinyal veriyor. Sinyal verdiğinde kapatıyorsun. Pratik yani. Şimdi böyle yaptım, düzel. Şimdi şunun ucuyla yumurtalarımı şöyle tepesinden şöyle bir kere olsun şöyle. Diyeceksiniz ki kırılmaz mı? Kırılmıyor. Böyle yapıyorum. Arkasında şöyle kapağı var. Kapağını kapatıyorum. Şöyle tam üstüne oturması gerek. Evet. Şimdi düğmesini açıyorum. Şöyle açtım. Bu böyle pişiyor. Piştikten sonra da düdük sesi var. Sinyal veriyor, o anda kapatıyorum. Gördüğünüz gibi yumurtalarım kaynıyor. Arkadaşlar böyle öttüğü zaman şöyle kapatıyoruz. Böyle kapatıyoruz. Şöyle ağzını açıyorum. Şöyle oluyor. İsterseniz ben fazla pişmiş seviyorum. İstersen rafadan da yapabilirsin. Gördüğünüz gibi çok güzel yumurtalarım pişti. Hiçbiri patlamadı. Pratik, aslında almanızı tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi bir tane yumurtamı soydum. Şöyle size göstermek amaçlı. Şöyle ortadan kesiyorum. Şöyle göstereyim. Harika bir şişe. Pratik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bugün dedim yumurta haşlamasını makinesini göstereyim dedim tanıtım amaçlı. İnşallah beğenirsiniz. Bol bol yorum, izleme. Yorum yazarsanız sevinirim. Çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.